Merhaba dostlarım. Bugün Marmaris Kalesi ve Müzesi'ndeyiz. Ee, deniz kenarında, denize çok yakın. Ee, kale ile müze iç içe böyle. Dış, zaten kale çok küçük bir yer. Yani şöyle diyeyim. Bir dönüm ya var ya yok kapladığı alan. Ee, kenarlarında da müze var. Burada da sanki böyle bir tiyatro alanı gibi yapılmış ama sonradan restore görmüş tabii. Şimdi gezmeye başlayalım. Burada sütunlardan işte örnekler var. Parçaları var. Çeşitli dönemlere. Roma dönemi, Helenistik dönem.
Mezar stiliymiş.
Bakın burada e, çapaları görüyoruz.
Çapalar.
Artık iyice paslanmış. Burada da vücutlar var. Çoğunun kafası yok, kiminin ayakları yok.
Hmm.
Evet, müzeye giriş yapıyoruz. Yaz günleri var ya, ben çok seviyorum Irma'yı. Dışarıda eriyip akacak bir hava var çünkü. Evet, Eylül'de bile olmamıza rağmen. Ama tahminim müze de küçük. Çünkü mesela bir Bodrum'da böyle bir müze var kaleyle beraber. Yani saatlerce gezsen zor bitiyor.
Evet.
Ama hepsinin tabii yeri farklı. Hı. Böyle çömlekler var. Kocaman kocaman.
Basamak var.
Evet.
Şurada da var basamak.
Evet, burada da bakın amforalar görünüyor.
Yani denizden çıkarılmış.
Evet, hatta böyle bir gemi modeli yapılmış.
Şunlar da mühürmüş.
Evet, burası da başka bir bölüm. Apollon Emecik Kutsal Alanı diyor. Oradan işte çıkarılan
Parçalar.
parçalar burada sergileniyor. Evet. Yine mermeri kullanırken fazla fazla kullanmışlar. Bakın arkaik dönem takılarıymış bunlar. Kandiller. Bunlar da Burgaz sema, şey, seramiğiymiş. Pişmiş toprak. Tabak. Burada da işte Burgaz Antik Kenti görünüyor. Güzel bir ürünmüş.
İstersen de basamakları yüksek çünkü. Arkadaşlar, kalede manzara çok güzel.
Oh.
Dostlarım, Marmaris Müze ve kalemiz, kale gezimiz burada tamamlandı. Güzel bir geziydi. Hele tepeden denizin görünüşü, manzara harika. Eğer buralara gelirseniz e, tavsiye ederim gezmenizi. E, eğer kanalıma abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Biz başka rotalara doğru devam ediyoruz. Sizi de bizimle beraber bekleriz. Başka bir videoda, başka bir rotada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.